Ey kavim diyor, tabi'u, yani sadatlara, meşayihlara, büyüklere uyun. Hatta tetaba'u, size de uyulsun. İhtimu, hizmet edin, hatta tahtimu, size hizmet edilsin. Tabi'ul eftaliyete vel aktar, fazilet olan şeylere, kadere tabi olun. Hizmet edin ta ki size hizmet edilsin. Kadere boyun eğin, insanlar da size boyun eğsin. Bakın Efendimiz ne buyuruyor? Nasıl olursanız öyle muamele görürsünüz. Nasıl olursanız başınıza o şekilde idareciler gelir. Sizin amelleriniz sizin işçilerinizdir. Allahu Teala kuluna zulmetmez. Aza çok verir. Sağlam olan şeye bozuk denilmez. Sadık insana yalancı denilmez. Ey oğul, hizmet edersen hizmet görürsün. Allah'ın kapısında durur isen senin de kapında duranlar olur. Allahu Teala'ya hizmet et. Ondan başkasına dönüp bakma. Sultanların kapısına gitme. Onlara hizmet etme. Onlardan bekleme. Onlar ki sana zarar ve fayda veremezler. Bugün hadis dersi okuduk. Efendimiz Abdullah İbni Abbas'ı arkasına bindirmiş. Ey büneyye demiş. Ey oğul, sana bir şeyler söyleyeceğim. Allahu Teala'nın hakkını muhafaza et. Allahu Teala da senin hakkını muhafaza eder. Allahu Teala'nın emirlerine sarıl, emirlerini muhafaza et. Allah da seni korur. Şunu bil ki bütün insanlar bir araya gelseler sana bir şeyde fayda vermeye, Allahu Teala'nın yazdığından başkasını sana veremezler. Bütün insanlar bir araya gelse sana zarar vermeye, Allahu Teala'nın yazmadığını sana veremezler. Kalem yazdı, mürekkep kurudu diye amcası oğlu Abdullah İbni Abbas'a, Hazreti Abbas'ın oğlu Abdullah'a böyle nasihat etmiş. Hazreti Şeyh de diyor, sultanlar sana fayda veya zarar veremez. İş yu'tuneke. Sana ne verecekler ki? Ey yu'tuneke ma lem yuksem lek. Allah'ın sana yazmadığını verebilecekler mi sana? Ev yakdiruna yuksemune leke şey'en la yuksemul hak azze ve celle. Ya da Allah'ın taksim etmediği bir şeyi mi sana verecekler? La şey'en müstenifu min indihim. Onların kendi başlarına yapacakları bir şey yoktur. Sultanların, beglerin, paşaların, valilerin, amirlerin kapılarına boşuna gitme diyor. Gitme. Onlar zarar veya fayda verici değillerdir. Fara, fayda ve zarar veren kimdir? Aziz kılan kimdir? Zelil kılan kimdir? Veren kim? Vermeyen kim? E o zaman onun kapısına git diyor Hazreti Şeyh. İn kulta inne ata'uhum mustanif min indim keferte. Eğer dersen vallahi onlar bir fayda verebilirler, o zaman kafir olursan diyor Hazreti Şeyh. Nasıl Allah'ın yazmadığı bir şey verebilecekler ki? Olur mu ya işte giden menfaat gören fayda. Ha subhanallah. Rezzak'ı unutmuşsan merzuku görürsen. Rezzak'ı niye görmüşsen? Sen bilmiyor musun ki la mu'tiye ve la mani'a. İşte söylediğimiz veren, engelleyen, zarar veren, fayda veren, öne alan, arkaya alan illallahu azze ve celle. Ancak Allahu Teala'dır. Fe in kulte, sen de bana desen ki diyor Hazreti Şeyh, inni a'lemu zalike. Ben biliyorum bunu, evet ben biliyorum yani, ben tam bak söylediği zaten ben de biliydim. Kultu leke.